O zaman başlatıyorum.
O zaman başlat. Başlat dostum.
Başlatıyorum, evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Mehmet hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Bugün seninle Evangelion konuşacağız. Sonunda uzun zaman sonra yine o zaman geldi.
Geldi. Geldi geldi.
Müthiş an. Uzun zamandır.
Yaz zamanı.
Yaz zamanı Mehmet zamanı.
Yaz zamanı.
Mehmet sezonu açıldı.
Evangelion sezon açıldı abi.
Evangelion sezonu açıldı. Sen Evangelion sezonu açıyorsun. Ben Mehmet sezonu açıyorum. Çok alakasız durumlar.
Aç bakalım.
Seninle yine bir Evangelion konuşalım dedik. Bayağıdır konuşmuyoruz. Evangelion'u bitirdik biliyorsun.
Konuşalım bakalım.
üç sıfır artı üç sıfır nokta bir sıfırda.
Evet. Bayağı oldu hatta bir tane.
Bayağı oldu. iki yıl kadar oldu.
Bayağı uzadı. Aynen.
Hatta daha bile fazla olmuş olabilir. O zamandan beri benim aklımda bir fikir var Mehmet. Şimdi ortada büyük bir tartışma var. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar Evangelion severler olarak. Bu arada Evangelion izlemediyseniz gidiyorsunuz hemen Evangelion izliyorsunuz. Harika bir eser.
Sıfırdan başlıyorsun önce seriden, ondan sonra Reboot'ları izliyorsun, ondan sonra ondan sonra End of izliyorsun.
Önce ana seri izliyorsun. Rebuild'ları izliyorsun. Biraz okuyorsun, Wikipedia okuyorsun, sonra geliyorsun.
Aynen öyle.
Bu video saf Evangelion muhabbeti olacak. Ha, çok derin olmayacak, onu baştan söyleyeyim ama biraz üstün körü bu videoyu yapmak istiyorum. Başka birinin de fikrini almak istiyorum.
Evet.
Daha detaylı video planlıyorum ama Mehmet'le bir bunu konuşmak istiyorum. Şimdi Mehmet biliyorsun iki farklı Evangelion var.
Evet.
Bir Neon Genesis Evangelion var. The End of Evangelion'la birlikte birleşik.
Evet.
Bir de Shin Evangelion var.
Evet.
Rebuild of Evangelion serisi var ve İnsanlar birbirine yumruk yumruğa giriyor.
Aynen.
Abi asıl Evangelion Neon Genesis'tir. Şak işte Shin Evangelion daha iyidir veya daha ilginci. Shin Evangelion seven Rebuild'ları izleyenler ölsün, onlar Evangelion değil diye böyle deli bir tartışma var. Zaten Evangelion olayı tartışmaktır. Herkes birbirini bıçaklar. Abi Evangelion sonu şöyledir böyledir. Yok abi öyledir, bıçak falan sokarsın böyle. Herkes hani ya adam şey diye anime çekti. Millet anime üstünde çok düşünmesin, dışarı çıksın diye anime çekti.
Eh, adam evet, daha çok şey oldu, karıştı ortalık.
Daha çok şey oldu seyirciler. <laughs> yirmi yıl geçti hala, otuz yıl geçti hala aynı muhabbetler. İşte bu noktada Shin Evangelion diye bir şey girdi. Ortadaki tartışma da bu. Neon Genesis mi daha iyi, Shin mi daha iyi? Bunu konuşacağız. O zaman sana sorayım Mehmet. Neon Genesis mi, Shin versiyonları mı? Ne düşünüyorsun?
Abi
Dümdüz bir söyle bakalım. Tek bir şey söyle.
orijinal ya. Orijinal şaşmayacaksın.
Tabii ki yani bence tabii ki tartışmaya çıkarken kişisel zevkler farklı ama özellikle objektif olarak baktığında Neon Genesis Evangelion bir mihenk taşıdır.
Tabii ki orijinal şaşmayacaksın.
Her anlamda anlatım biçimiyle, hikaye sunumuyla, barındırdığı felsefi değeriyle, bir yan kendini bu kadar saklamasıyla, karakter gelişimiyle, karakterlerin içindeki gerçekçiliğiyle Neon Genesis Evangelion bence gerçekten sadece anime olarak değil pek çok dizi, seri, anime çok müthiş bir şey.
Evet. İlerlemesi yavaş yavaş yani. Karakter gelişimleri. Evet.
Ben bundan daha iyisini, daha etkileyici bir şey izlemedim. Neon Genesis Evangelion harika bir şey. The End of Evangelion'da birleşince artık manyak bir şey oluyor ya.
O süper bir şey oluyor abi. Aynen.
Düşünsene Evangelion bitiyor zaten, herkesin kafası karışık, ne oluyor, ne anlatıyor, Shinji'nin yalnızlığı mı dert, ne oldu şimdi, kalp tamamlama projesi ne oldu, bilmem ne, neler oldu, hadi neler olduğunu geç.
Evet. Aslan sonunda veriyor adam eline veriyor.
Heh, veriyor.
Film çıkarmış adam ekstra.
Felsefesini anlatıyor aslında, çok da başarılı bir şekilde anlatıyor.
Aynen.
Anla <laughs> anlamak zor olsa da birazcık anlatıyor. Sonrasında adam ölüm tehditleri falan gidiyor. Abi adam bu baskı içerisinde otuz yaşında bu arada Hideaki Anno End of Evangelion çekilirken. Sonrasında o baskıyla End of Evangelion adında bir şey çekiyor. Ve işin komiği her ne kadar psikopatça olsa da ben bugün izlerken zorlanıyorum End of Evangelion izlerken. Bu kadar delilik, bu kadar aptallık yani.
Çok iyi harbiden yani film var ya, bayağı iyi yani.
Bayağı iyi de şimdi sen en son kaç yıl önce izledin? Bayağı oldu değil mi?
Ben senden de önce izledim aynen işte.
Heh, evet.
Sen en son gene izlemişsin dedi.
Ben yine izledim, bir tur daha izledim.
Heh.
Abi işte tekrar izleyince hatırladıkça daha kötü hissediyorsun. Yani hani mesela izliyorsun, bir sene geçiyor, abi çok iyi diyorsun. Bir daha izliyorsun şöyle kalıyorsun. <laughs> Abi niye böyle bir şey çekmiş falan oluyorsun.
Ya böyle bir iş var ortada ve End of Evangelion sadece epik değil, aynı zamanda arka plandan sana felsefesini anlatmaya, o hikaye sunumunu, aksiyonunu. Bu arada Evangelion sadece felsefesi falan değil, aksiyonu falan değildir.
Evet.
Mecha animesi izlemek isteyene de var. İşte anime e, waifu arayana da var. Her şeyi var yani, her türlü fantastik öğeyi, her türlü aksiyonu falan sana veriyor.
Evet.
Müthiş bir iş. Yani Evangelion iki üç parçayı böyle harika bir şekilde birleştiriyor. İlginç bir senaryoyla karakterleri böyle size sunuyor. E tabii ki bu daha iyi. Şimdi bir tarafta da Shin Evangelion var Mehmet. Shin Evangelion kötü mü?
Ya Shin Evangelion bak şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Seviyor musun, sevmiyor musun?
Abi severiz ya, Evangelion nasıl olsa.
Heh, evet, evet, that's what I want ya.
O da bizden, yabancı değil. O da bizden.
Aynı o da bizden, o da Evangelion ya.
O da bizden. Şimdi bak.
Çok mu kötü?
Çok kötü değil.
Hı.
Şöyle diyeyim sana. Adam böyle normal gündelik hayat böyle sitcom hikayesi falan izlemek istemiyorsa, daha çok aksiyon izlemek istiyorsa gitsin direkt şey izlesin.
Hı hı.
Rebootları izlesin. Ama ne bileyim ben de diyorsa böyle sıfırdan başlayacağım böyle hikayeye hakim olacağım diyorsan e, şeyde izleyeceksin. Neon Genesis izleyeceksin. Çünkü o çok atlayan şey var, şeyler var.
Evet.
Aksiyon daha yoğunluklu Reboot'ta.
Aynen öyle. Ben şöyle düşünüyorum Mehmet. Shin Evangelion, Evangelion değil abi. Yani şöyle, Evangelion yine sevdiğimiz anime, evren aynı, karakterler aynı, mekalar aynı, aksiyon hiç olmadığı kadar iyi, C G I süper, aksiyon süper, felsefesi de birazcık var ama biraz daha az.
Ha.
Hani senin dediğin gibi hani birazcık daha hani ben anime filmi izleyeyim, aksiyona kayayım diyen onu izleyecek. Ben derin Evangelion, felsefi düşünce izleyeyim derken onu izleyecek.
Aynen.
Ama şöyle, ben dediğim gibi Shin Evangelion'un daha böyle detaylı olarak bir Evangelion olarak görmüyorum. Ben Shin Evangelion'u birazcık Evangelion paralel evreni, parodisi gibi görüyorum.
Ha, öyle zaten öyle.
Arkadaşlar Shin Evangelion'un var olma sebebinden birazcık bahsedeyim size. Çünkü ortada çok fazla şey var. Shin Evangelion ölsün, o Evangelion'ları yapan Allah belasını versin, izleyenler de ölsün. Ya öyle bir şey yok. İzlemesi bence çok keyifli filmler. Bence farklı bir bakış açısı.
Ya aynen. Farklı değişik.
Şimdi heh, Evangelion içeriği ve kötü de değil.
Evangelion içeriği işte. İzle aynen.
Kötü olmaması iyi. Yani kötü değiller harbiden.
Evet.
Tamam, aralarında üçüncü film gibi yani şey yok, kalite olarak iyi.
Ya görüntü olarak çok iyi hatta ya.
O geç.
Kalite olarak çok iyi yani.
Prodüksiyonu çok iyi. Onu geç zaten. Kötü noktaları var tabii. Üçüncü film falan çok hani iyi değil ama yine iyi.
Evet.
Fena, yani kötü demezdim ben ona. Ortaya çıkmasının sebebi şu Mehmet. Şimdi Anno'nun otuz yaşında, yirmi beş yaşında Evangelion yapmasıyla altmış yaşında Evangelion yapması arasında çok büyük fark var. Zaten Anno'nun Evangelion yapma sebebi kişisel. Adamın dertleri işte.
Evet.
Adam yalnızlıktan şikayet ediyor. Kalp problemleri işte, kalp, kalp tamamlama projesi işte, yalnızlık, insanların, başka insanların kalbinde kendini görmek falan.
Ha.
Bu tarz dertleri var. E şimdi altmış yaşına gelince artık bir de iki üç kere intihar etmeye çalışıp başaramayınca <laughs> bu arada çok güzel bir şey var. Röportajı var Anno'nun. Orada diyor abi intihar edecektim ama acıtır.
Ha, acı acı diye korkuyorum diyor.
<laughs> Acıtır diye korkup vazgeçiyor böyle.
Acı diye korkuyorum diyor.
<laughs> E bu şimdi bunları atlatınca altmış yaşında çok daha durgun bir Anno'yla karşılaşıyorsun. İnsanlar istiyor ki abi işte Shinji'nin kafası patlasın, Asuka Fanta'ya dönsün falan, bunu istiyor.
<laughs>
Anno artık altmış yaşında şöyle artık omzu artık yere bakan bir eleman olmuş. Demiş ki ya ben bu sevdiğim karakterleri çok bunalttım, biraz da iyi bir sona yönlendireyim.
Heh, aynen.
Bir de şöyle bir şey var. O yıllarda evet, End of Evangelion geçtikten sonra Anno felaket bir depresyona giriyor. Çok felaket. Hatta Anno ile çalışan adamlar korkuyor. Diyor ki abi ben bu, bu adam kafayı yedi End of Evangelion'dan sonra.
Ya biliyorsun Love and Pop çekti.
Evet, Lollipop.
Kafayı yedi, Cutie hani live action çekti.
Akıyor tane felaket bir şey ya.
Bir sürü saçma sapan şey çekti. O sırada tabii farklı projelerde de yer aldı. Sonrasında kendi işlerine yönelmiş tabii iki binlerin başında artık. Ve şeyi fark ediyor, evet yeni şeyler yazıyor yazıyor. Abi bunların hepsi Evangelion'a benziyor artık. Hani Evangelion'dan farklı bir şey yapamıyorum diyor orijinal olarak. Diyor ki ulan teknoloji falan gelişti, param da var. O zaman Evangelion'u bir daha yapayım yani.
Eh,
Bir daha yaparken de bugünkü dertlerimi anlatayım diyor. Ve başlıyor abi. Ve ortaya mükemmel olmasa da bence yine de anime filmleri arasında böyle genel anime film kalitesine baktığımızda çok başarılı işler var. Özellikle ben klasik anime filmlerine baktığımda ya çok daha sıkıcı ve basit işler görüyorum. Mesela çok övülen Makoto Shinkai filmleri, işte Your Name falan biliyorsundur onları. Çok güzel filmler. Hatta geçenlerde de güncel bir tane izlemiştik, Suzume adında, kapı falan açıyor, hatırlarsın belki. Kapı açmalı bir anime vardı.
kapı açma mı?
Kapı açmalı bir kız var, bir kapı açıyor, içinden yaratık falan çıkıyor. Tamam, bilmiyor olabilirsin, biraz güncel <laughs> güncel bir anime.
Hatırlayamadım çok.
Mesela onlar Onlar güzel filmler ama bitiyor. İzliyorsun bitiyor. Mesela bu filmlerin prodüksiyon kalitesi daha hani anlatmaya çalıştığı şey çok çok daha iyi.
Evet.
Ve teknolojik anlamda diyorum yani bir Evangelion parodisi, parası olan bir Evangelion'la farklı bir hikaye anlatmak. Dediğin gibi aksiyon çok iyi.
Aksiyon ya. Full aksiyon ya zaten ya.
Grafikler çok iyi. Full aksiyon neredeyse.
Özellikle son film var ya.
Son film evet.
Uuu.
Bir yandan farklı yönetmenlik teknikleri deneniyor. Özellikle son filmde storyboard olmadan çekiliyor. Onların belgesellerine bakın. Çok farklı yönetmenlik. Kamera zaten Neon Genesis'te yönetmenlik anlamında farklı bir iştir. Hani böyle tek kareyle hikaye anlatmasıyla meşhurdur.
Evet.
Rebuild of Evangelion'da ise, Shin filmlerinde ise birden fazla kamerayla hikaye anlatmaya çalışır.
Aynen.
Kamerayı bir burnuma sokmadığı kalıyor aksiyon sekanslarında.
İşte ne oldu lan lan diyorum, ne izliyoruz lan diyorum bazen.
Heh.
Özellikle şu son filmlerinde aynen dönüyor kamera, bir şey oluyor.
Aksiyon sekansa giriyorsun. Heh. Adam vuruyor, eline giriyor kamera falan.
Lan ben alıştım dur, duran ben ben resim izlemeye alıştım. Hadi ben şimdi nasıl izleyeyim?
<laughs> Evet, resimden ona geçiyorsun.
Midem dönüyor böyle, başım dönüyor kamerayken.
Birden alakasız bir anlatım tekniğine geçiyoruz ve sadece anlatım tekniği değil.
Aynen.
Ana hikaye de çok değişiyor. Tamam, yine Shinji var, depresyonda babasıyla sorun yaşıyor. İşte Rei ile tanıyor, Asuka ile tanışıyor. Sonra birden Third Impact yaşanıyor.
Ya, Cyclops'a dönüşüyor babası, bir şeyler oluyor.
Yaşanmıyor. Heh. <laughs> Evet, dünyanın üçüncü patlamadan sonraki halini görüyoruz falan. Aslında şey, End of Evangelion'dan sonrasını izliyoruz gibi.
Evet.
Başarısız oluyor oradaki şey. Farklı bir evrene bakıyoruz. Birden Evangelion evreninde normalde, normalde bitmesi gereken noktanın on beş sene sonrasına bakıyoruz. Kafasında farklı bir evren kuruluyor. Onu izliyoruz. Oradan farklı noktalara gidiyoruz ve şunu görüyoruz. Anno, Shin Evangelion'la birlikte bu karakterlerin mutlu bir son bırakmak istemiş. O hani çünkü Anno da kişisel olarak o artık bunalımsal dönemleri atladı.
Aynen.
Demiş ki Shinji de, Shinji de atlatsın e, bu depresyon demiş ve bir yandan da şeyi de o elindeki felsefi değeri de çok fazla kaybetmeden yapmış. Çünkü filmin özellikle Rebuild of Evangelion dördün üç nokta sıfır artı bir nokta sıfırın son bir saatinde her şeyi her şeyi oturtuyor hatırlarsan.
Aynen.
Bayağı tamam biraz karışık bir şey var ama özellikle Neon Genesis'le karşılaştırdığında çok daha net bir anlatıma sahip. Mesela babasıyla olan dertleri çözülüyor.
Aynen.
Shinji'nin dünya ile olan dertleri çok daha net bir şekilde artık hani kaçmamalıyım, kaçmamalıyım, tamam kaçmayacağım. Hatta Neon Genesis sahnesi var ya, kendine şey sokuyor, e, mızrak sokuyor orada.
Ee, Mızrak yani.
Tamam diyor, yeni bir dünya yaratacağım. Eva'sız bir dünya olacak ama tamam tüm ben bu dünyanın kahrıyla kabul ediyorum falan deyip hatta sonunda da böyle yetişkin halleriyle falan bir bitiriyoruz.
Evet.
Tabii millet işte şuna takılıyor. Abi son sahnede Mari ile koştu.
Heh, heh.
Ya yemişim Mari'yi.
Ya geçeceksin.
Ya who cares?
Öyle olsan olacak. Yok işte bitti işte.
Heh, tamam Asuka olsun. Bu kadar sana karaktere bağlanmayın. Bu kadar sana karaktere bağlanınca ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Üçüncü film oluyor. <laughs> Ve üçüncü film gerçekten o kadar sıkıcı bir film ki mesela baktığınızda.
Şimdi harbiden
Aman Kaoru oraya gitmiş, yok kafası patlamış, yedin spoiler'ı öyle izlemeden gelirsen.
ee, artık izleyecek hale geldi.
Ee, e, tabii ki ben yine üçüncü filmi izlerim yani, çok öyle dert etmem ama yani böyle çok detaya indiğinde evet Evangelion Evangelion değil.
Kaç sene çekti oldu.
Pek çok felsefi derinliği yok. Komedisi, mizahı bile yok. Yani Evangelion Neon Genesis'in mizahı da vardır hafif.
Ha onu da aynen.
Çok daha karanlık filmler mesela komik olarak.
İşte diyorum ya ciddi aksiyon filme dönüşüyor iyice.
Heh, ciddi aksiyon filmine dönüşüyor. Dönüşüyor. Ha, normal anime filmleriyle karşılaştığında e, okey, okey diyorsun. E, öte yandan işte Neon Genesis Evangelion'a baktığınızda karşılaştırdığınız şey aslında isim olarak Evangelion olsa da çok bambaşka filmler. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çok bambaşka şeyler. E, bir de şöyle de bir şey var. Neon Genesis Evangelion bir seri, dizi. Çok daha fazla zamanı var. Rebuild of Evangelion film. Her ne kadar üçer saatlik filmler de olsa çoğu yine de filmin yapısıyla dizinin yapısı farklı oluyor.
Evet.
Onu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz ama elimizde The End of Evangelion gibi bir örnek varken de mesela dördüncü filmde mesela The End of Evangelion kalitesine asla yaklaşmıyor.
Evet, şimdi tabii.
Yakın mı? Yani uzaktan yakın. Yine sonlara doğru epikleşmeler bir yere bağlanıyor, bitiyor.
Aynen gene bir yere bağlanıyor bir şey oluyor.
Hatta bence çok daha iyi bir final. Çünkü ya şöyle daha iyi bir final değil, daha etkileyici final değil ama final, final olduğunu görüyoruz.
Ha, final olduğu belli aynen.
Öyle bir şey var. Aynen.
Sonu var.
Ha, ben yine End of Evangelion veya işte ana hikayenin sonunu tercih ederim ama bu sefer bir sonu var. Genel izleyici için yapıldığı çok belli.
Evet.
Yani işin sonunda ben şunu düşünüyorum Mehmet. Neon Genesis Evangelion harika bir şey ve bunun üstüne bence herhangi bir iş konulamaz. Anno bile koyamaz. Zaten artık Evangelion falan bıraktı. Markası onda neyse ki, hatta Gainax falan battı geçenlerde.
Aynen battı.
Evangelion, Evangelion güme gidiyordu. Çözdüler neyse ki. Live action Evangelion gelirdi. O, biliyorsun.
Of var ya ne güzel olurdu var ya keşke olsaydı ya.
Aa, şey oynuyor be.
Güzel izlerdik abi.
<laughs> Shinji küçük siyahi bir çocuk oynuyor. <laughs> Neyse böyle durumlar yaşanırken demek istediğim şey iki farklı iş. Neon Genesis Evangelion'u Anno bile üstüne çıkamıyor. Zaten Evangelion'u bıraktı Anno dediğim gibi.
Evet.
Şeylere falan yöneldi artık. Shin Ultraman, Shin Kamen Rider ki çok güzel filmler, tavsiye ederim.
Godzilla.
Shin Gojira, Gojira falan bunlara falan yöneldi. Öte yandan zaten Evangelion diye bir şey var abi. Her bölümüyle, her anıyla aklımızda kalan.
Ya
Yani
yani niye yapıyor bilmiyorum. Diğerlerinin hep gölgesinde kalacak. Diğer yaptığı şey Evangelion. Adam ama hala yapmaya devam ediyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Vardır bildiği herhalde.
yaptı. Ya işte dedim ya, bir heyecan, o bir çıkamaz, imkanı yok.
Hiç üstüne çıkamayacak bence.
Ya bence Neon Genesis Evangelion üstüne çok üstüne illa çıkar da çok zor.
Aynen. Ama uğraşıyor başka şeyler en azından.
Anno zaten kendi başına artık yapamaz. O bitti o iş.
Diğerleri gibi beş yüz sezon yapmıyor.
Yok, yapmıyor.
Ekmeğini çok yemeyecek herhalde.
Yok, hayır. Hayır, Evangelion'u bıraktı artık. O çok hoşuma giden bir yön. Hani adam harbiden mükemmelliyetçi. Zaten son filmi çekiyor. Sonra bir daha izlemiyor filmi. O da, o da <laughs> bu ilginç yönetmenlerin huyu. Hı.
Shin'leri Reboot'ta izleyeceksen ana şeyi de izlemen lazım. Çünkü mesela çok hızlı başlıyor Reboot bir sıfır ve çok hızlı devam ediyor.
Ya şöyle.
Mesela bakıyorum ben e, yorumlarına bakıyorum.
Çoğu şey eksik.
Anlamıyor insanlar.
Kimse anlamamış. Nasıl başlıyor diye.
Şöyle evet. Ya Evangelion'u e, Evangelion anlama konusu zaten bambaşka bir video konusu.
Şeyi izlemediği için çünkü. Ana seri izlemediği için
Kesinlikle katılıyorum. Eğer ki bir izleyicinin derdi sıfırdan girerken ulan Shin Rebuild'u mu, Shin'leri mi izlesem Neon Genesis'i mi izlesem diye düşünürken öyle bir rehber yapacak olsak zaten hepsini izlemesi lazım.
çok hızlı başlıyor.
Çünkü Evangelion anlamak çok zor bir şey.
Yok mesela bazı insanların Reboot'ta izleyen adam insanların şeyden haberi bile yok. Animeden.
Tabii canım.
Bağlantı olduğundan. Öyle olunca da karışık oluyor.
Doğrudur. Hı hı.
Çünkü diyorum diyeyim çok hızlı başlayıp çok hızlı devam ediyor.
Ya aslında rebootlar hani devamı falan değil.
Ve çok yarı.
Farklı bir evren ama tabii tek başına havada kalıyor Shin'ler birazcık daha.
Aradaki çok sahne kesmişler, kesmişler, kesmişler.
Hı hı.
Bir şey sığdırmak için.
Evet tabii zaman kısıtlı.
yirmi bölümü.
Ben o yüzden Shin, Shin e, filmlerini daha çok şey olarak görüyorum. Daha keyif, Evangelion'un kayma. Hani keyif filmleri.
Ya.
Keyifle ben aksiyon izleyeceğim.
Hatırlamak için mesela.
Heh, hatırlamak için olabilir veya farklı evrene bakıyorsun.
Heh, evet.
İşte abi üçüncü filmden sonra bambaşka bir yere gidiyor. Sevdiğim karakterlere ne olmuş?
Ya ilk mesela ilk filmde çok bir fark da yok açıkçası.
İlk film birebir aynı zaten. İkinci filmin sonrasında artık değişiyor.
Aynısı birebir aynı. İkinci filmleri güzel. Üçüncü filmde bence aynısı, bence de en iyisi ikinci.
Gayet en iyisi bence o, en iyisi o. Üçüncü film e, ne yaptığının <laughs> farkında değil. <laughs> Zaten on sene sürüyor devam filminin gelmesi.
Zaten dört artık çok farklı bir kafa.
dört, ben dördü, dört bambaşka bakalım.
Çok tuhaf uzayda uzayda.
Evangelion'a en yakın olan film o bu arada.
Köy hayatı izliyorsun ne güzel.
Evet, orada da farklı farklı. Zaten onu bir saatlik videomuz var arkadaşlar. üç sıfır bir sıfırın.
Outpost oluyor farklı oynuyor adamlar.
Heh, evet, <laughs> Far Cry'da Outpost ele geçiriyor. üç sıfır bir sıfır ilginç film. Yani işte sonunda benim de cevabım kesinlikle arkadaşlar. Evet, yani Neon Genesis'in üstüne Anno bile bir şey koyamaz. Ve Shin Evangelion filmleri elbette daha iyi değil. Ve senin dediğin gibi hani yeniden ilk defa izlemek isteyen için Neon Genesis Evangelion izlenecek.
Bir şey anlamazsın çünkü şeyden aynen.
Eğer derdin bir şey anlamak istiyorsan. Ha, derdi keyifli film özet izlemek istiyorsa zamanım yok. Ben düşünmek istemiyorum. Çok felsefi kısım da benim canımız bu arada. Evet, Evangelion sıkıcıdır. İnsanların çoğu sevmez.
Başları özellikle pardon başları sonları.
Başları değil, sonlarında insanlar kapatıp gider.
Aynen, sonları felaket o üç, son üç bölüm.
Ee, felaket. Onu evet herkes sevmeyebilir ama Rebuild'da öyle bir şey olmaz. En kötü ne oluyor lan dersin. Yine eğlenceli bir şekilde izlersin.
Heh.
Onun dışında evet Neon Genesis Evangelion bambaşka bir dünya ama ben şey demiyorum. Shin Evangelion filmleri ölsün. Çok kötüler.
Yok ya gene kötü değil.
Yok abi izleniyor ya. Hele ki ana Evangelion sevdiysen. Aa farklı bir paralel evren diyorsun ya.
Ha.
Diyorsun böyle bir dünya da var. Aa Shinji mutluluğa kavuşmuş.
Yeni sezon gelmeyeceğine göre bunu izleyeceksin, bunu izleyeceksin abi.
<laughs> Evet bitiyor. Bitiyor bir de. Evet bitiyor bir de. Bir sonu da var. Bir farklı bir son göreyim. Aa birazcık da hani Evangelion çok depresif ya. Bir yandan da insanlar bunun çok tadına varıyor. Çünkü insanlar genel olarak depresif. Ee, Shin filmlerinin bir tık daha en azından son filmin mutlu havaya sahip olması, huzura sahip olması insanları rahatsız etmiş.
Yani.
Bence bu şekilde olması da güzel. İşte bu hep bu şekilde olması da güzel. Hani birebir ben ayırıyorum onları.
Ya adam sana her iyi son sonmuş, kötü son sonmuş, tuhaf son sonmuş artık.
Heh. Ne istiyorsan o.
Sen seç ya.
Ne iste? Üç kere bitirdi abi adam. Yeter.
Aynen adam daha ne yapsın yeter bitirmesin.
<laughs> Gelmiş. Abi adamı bitiriyor işte. Tehdit ediyorlar. Bir, bir daha bitiriyor. Sonra canı sıkılıyor, bir daha bitiriyor. İşte seyirci burada çok takıntılı ya.
En son şey yapacak. Sen söyle böyle dizi çekecek ama şeyli olacak.
Seç, seçimli mi?
Seçimli aynen.
Seçimli.
Sen seçeceksin.
Asuka'yı bo boğma.
Aynen öyle. Aynen sen seçeceksin.
<laughs> Yani evet.
Dört Impact'i yap yapma sen seçeceksin ama.
E, yap yapma evet orada.
Aynen.
Rey'i kurtar kurtarma. <laughs> Ha, onun gibi bir şey.
Black Mirror var bir tane dizi var Netflix'te. Kendisi yapıyor. Onun gibi yapacak. En güzeli böyle işte.
Evet, onun gibi yapacaksın.
Herkes mutlu olacak.
Minecraft'ın vardı, onu hatırlıyorum. Evet. Ama işte seyirci biraz sıkıntılı olduğu için Evangelion seyircileri buradan bu tarz çok kafa işte aman abi şu Gendo burada bunu yaptı, arka planda işte İncil var işte Adam, bu kadar düşünceli arkadaşlar varsa arkadaşlar sakin olun. Bu yani çizgi film diyecektim demeyeyim.
<laughs> Çizgi film.
Aman abi bunlar animasyon, bunlar eğlence işleri, sakin olun, bu kadar coşmayın.
Aman.
Tabii ki sevip sevmeyebilirsiniz. Tabii ki Shin filmlerini veya belki Shin filmlerini daha çok seviyorsunuz.
Evet.
Tabii ki Neon Genesis'i sevebilirsiniz veya sevmeyebilirsiniz. Tercih yapabilirsiniz ama bu kadar fazla mesai harcamayın bence. Yani tabii ki üstlerine düşürmek çok güzel. Çok doğru noktalara değiniyor Evangelion ama gırtlaklamayın birbirinizi ya.
Hı.
Shin Evangelion da bir noktaya kadar güzel. Neon Genesis Evangelion zaten harika.
Ya zaten Evangelion izleyen adam ben kendi kanaatimce diyorum. Ne kadar izliyorum dese rebootları da izlemiştir. Rebootları izleyen adam da ana şeyi izlemiştir.
İzler, evet.
Yok.
Seviyorlar ya. Sev ya çünkü Evangelion gerçekten e...
O katlanabildiysen ona da katlanırsın yani.
<laughs> evet evet oraya kadar giden merak eder.
Aynen.
Abi bir kesim var diyor ki benim için Evangelion bitti, Neon Genesis.
Çok şeydir o. üç beş kişidir.
Bir daha ben devam... Yok çok fazla var yorumlarda. Türkiye'de bile çok görüyorum. Globalde de çok. Harbiden sayısı azımsanmayacak seviyede. Benim için bitti o.
Gizli gizliyordur onlar.
<laughs> Gizli gizli mi? Alttan alttan izliyorlar böyle. Böyle ben bu be, be, bitti diyor adam benim için ve ona asla bakmam. Sizin tercihiniz, kızmam ama içerik fazladan içerik fazladan...
Ya içerik. Şimdi iki gün sonra ne bileyim mobil oyun çıksa onu da oynayacak.
Hı. Mobil oyun var bu arada. Bir sürü Evangelion şey resmi olmasın da Madoka'nın çıkıyor.
Madoka oyun çıkıyor ne güzel şimdi hayvan gibi oynayacağız abi, ben ona para yatıracağım.
<laughs> Evet. <laughs> Evet. Bu tarz yani ekstradan tabldot alacağın Evangelion markalı onu izleyebiliriz.
Heh. Aynen.
Ekstra içerik çok da kötü değil zaten, detayları konuşuyor, aksiyonlara vesaire. Yanlış anlamayın. Şimdi burada biz ilk kez izleyenler için ben burada işte Evangelion çok iyi aksiyon yaptı o yüzden Evangelion övüyorum değil. Demek istediğim şey kötü filmler değil. Hani yine Evangelion'un felsefi noktasına da sahip, o yüzden izlenebilir. Öte yandan Neon Genesis Evangelion çok başka açıda. Zaten fark ettiyseniz film videonun başından beri biz birazcık daha Shin Evangelion filmlerini sakinleştiriyoruz. Oraya olan nefreti sindirmeye çalışıyoruz. Çünkü ben en çok onu gördüm. Neon Genesis Evangelion zaten harika olduğunu hepimiz biliyoruz. Ne kadar derin olduğunu, ne kadar izlemesinin keyifli olduğunu.
Evet.
Ha, sevmeyen de çok büyük bir kesim var. Çünkü istediklerini alabiliyorlar.
Sevmeyen de var çünkü hani başta hiç şöyle sonuyla başı alakasız hiç yani gösterdiği.
Çok bambaşka işler. Asla gösterdiği şey değil. Onu sevmiyor insanlar. Ona da hak veriyorum.
Bir de başta şey de vermiyor sonunda böyle olacağını böyle ne bileyim.
Hiç, hiç koklatmıyor. En az on bölüm falan izlemen gerekiyor ne olduğunu şey yapman için.
Sinyalini de vermiyor aynen. Mesela hiç anlamasan son bölüme kadar izleyeceksin. Belki böyle şeyler hoşuna gitmiyor böyle derin şeyler. Ulan diyorsun bu ne böyle diyeceksin?
Derin şey, robot animesi izliyor.
Ne izlemişim ben o zaman?
Evet.
Keşke izlemeseydim de diyoruz.
Aynen öyle. Mesela rebootlar biraz daha genel kitle yapıldı. Çok daha belli.
Evet.
Bu tarz noktalar var. Ben o yüzden hani rebootları başka bir evren gibi düşünüyorum. Farklı bir bakış açısı, farklı bir yönetmenlik. Yönetmenliğini çok seviyorum.
Evet.
Storyboard'u özellikle dördüncü, dördüncü filmin yönetmenliğini çok güzel buluyorum. Senaryo, senaryo kısmında çok öyle ben de bayılmıyorum ama güzel yönetilmiş bence. Bir şekilde başı sonu var. Yine de tabii ki evet, Neon Genesis Evangelion candır. Ee, yıllar içerisinde her izlediğinde farklı şeyler katabildiği sana müthiş bir şey.
O kadar.
O yüzden bizim size tavsiyemiz öyle birbirimize dalmayın.
Evet.
Tabii ki Neon Genesis çok daha iyi ama hepsine bakın, göz atın. Sizlerin yorumunuzu bekliyoruz. Ee, sizler ne düşünüyorsunuz, hangi tarafı? Umarım bizi Shin filmlerini de övdüğümüz için bıçaklamazsınız. Net bir cevap yok. Şey bekliyorlar. Neon Genesis harika, Shin'ler ölsün. Böyle cevaplar bekliyoruz. Biz şimdi orta yol gittik ya.
Ya Öyle dediğimiz gibi ama gene.
Ama öyle yani dediğin gibi içerik daha fazla şey ist-, istemiyorsunuz zaten tamam.
İstemiyorsan izleme. Ama var yani.
Eğlence var, öyle bir şey var. Var.
Kaybolmayacak izlemedin diye yok olmayacak.
İşte şey istiyorlar Mehmet, tek bir şey var ya, kanon muhabbeti var ya.
Yasaklansın bütün dünyada kimse izlemesin.
<laughs> Evet evet. O kanon muhabbeti var ya, hikayenin kanonu neresi?
Evet.
O şöyleyse teori yapacak adam oraya. Ya kasmayın bu kadar, sakin olun. Sevip sevmemek size kalmış. Biz seviyoruz. Konuştuk tüm filmleri de tüm şeyleri izledik.
İzledik her şeyi.
Her şeyi izledik.
Aynen.
Ee, Evangelion'u seviyoruz. Karakterleri seviyoruz. Bu markanın geleceğini hiç merak etmiyoruz. Çünkü anlayışı bıraktı. Aman abi devam etmesin.
Yok bitti bir daha bu kadar.
Bitsin artık böyle.
Live action gelse çok güzel olur.
Live action gelirse çok müthiş olur, müthiş olur.
Çok çok of var ya.
Cowboy Bebop live action konuşur gibi.
Bir izlerim var ya böyle bir izlerim var ya anlatamam sana.
<laughs> Böyle robotlar falan var ama düşük bütçeyle çek-, Netflix çekmiş.
Tahmin edemiyorum yani böyle tahmin edemiyorum.
Renklerini falan değiştirmişler robotların. Gendo'yu düşünsene böyle.
Ama şeyin gelsin live action. Doremi film live action gelsin.
Ha o dev değil mi?
Ve havada mitralyöz dönerken böyle çok iyi olur ya.
<laughs> Son sahne devreyi falan çıkıyor, onları falan çeksin. Böyle hmm, evet öyle durumlar var.
Cyclops gelsin.
Cyclops Gendo yapsınlar falan.
Cyclops kendi abi kel olsun.
Kel olsun ama Gendo. Böyle değişik şeyler göreceğiz.
Steve arkanda dursun böyle.
Değil mi?
Dede oyunsu bir tane böyle.
Evet. <laughs> Eli gök kol tutmasın.
İlginç ya.
Evet, Evangelion böyle. Bugün de Evangelion konuşmuş olduk. Bizde Evangelion sohbeti bitmiyor mu? Çünkü çok fazla konuşulacak şey var. Yıllarca biz konuşmaya devam edeceğiz.
Bakalım ileride neler gelecek daha.
Artık neler olacak? Bir şey gelmezse de.
İflas mı edecek?
Ha, değil mi?
Live action mi gelecek?
Anno'ya suikast düzenlemesi yapacağız Mehmet.
Yeni reboot mu gelecek? Ha.
Anno. Değil mi? Rebuild of Rebuild of Evangelion.
D L C gelsin abi, D L C yan paket.
Değil mi? Yan paket ya. Yani zaten çıktı abi D L C ya. Son filmin üç nokta sıfır eksi kırk altı H izledik ya.
Şey gelsin abi ya. Şeyle
Evet, o zaman bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlerin yorumunuzu bekliyoruz. Umarım bir sonraki videolarda tekrardan Evangelion konuşuruz Mehmet. Şimdi bizden bu kadar. Hoşça kalın.